Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bütün oyun modlarını oynayacağız. Buradaki gördüğünüz bütün oyun modlarını oynayacağız sırayla. Aşamalıyı da oynayacağız. Arkadaşlar şimdi ben yeni başladığım için 21 karakterim var. Gayet iyi karakterlerim var bence. Şimdi Edgar bir seçelim. Brawl Game'de oynuyoruz bir. Her oyunda bir kere oynuyoruz. Bu arada videolarda çok konuşmayacağım. Bir de döner efsanesi videomun ikinci şeyi gelsin mi? Yorumlara yazın. Direkt öldüm ya. İlk şöyle yapacağım da o nasıl kurtaramıyor ya. Sinirlenince. Arkadaşlar ben sinirlenince çok şey olmuyor. Çok güzel. Tamam oldu, seni boş harcadım. O nasıl kaçtı ya? Emiz bence oradaki şeyi öldürebilirsin, bazı ışıklıyı. Arkadaşlar ya. Pas veremem ki çünkü canım az. Bekle o Rico alsın bir. Şimdi vuracak kesin bana. Ben de öleceğim. Oha yani sen onu nasıl tutamıyorsun? Emiz nasıl tutamıyor? Emiz. Canım çok az. Canım çok az. Şöyle bir şey atacağım. Topu atıp üstüne ulti ile gidip gol atacağım. Oy ya, top bana gelmişti ya. Nasıl oldu? Güzel bir şey yaptım ama aslında orada. Ver ver ver. Ver o. Ver, sen ne yapıyorsun? Belki gol olur ha. Şimdi top kaydığı için gol olabilir dedim. Oy ya. Bizi şaşırttı la. Lav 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 lav. Oradan gol atsa var ya. Bir tane şut çek. Tamam. Tamam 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 tamam. Aa, orada olmasaydı bas.
Gol atacak mı? Kalenin önünden geçti. Emiz ver, Emiz ver, Emiz ver, Emiz ver. Ya yemin ediyorum. Kaybettim ya. Kaybeden modları bir daha oynuyorum bu arada. Söyledim. Kaybettik. Güzel oynadık ama. Bunda şikayet etmek yok muydu? Arkadaşlar ben bu arada bu Doktor Edgar'ı buradaki yerden aldım yani. Buradaki Angelo yazan yerden önce Edgar vardı. Doktor Edgar'ı buradan aldım işte. Supercell'in verdiği dükkandan 400 tane pizza dilimi ile <gasps> aldım da daha çok pizza. 79 TL 250 pizza. Her seferinde 250 mi? Oha. Gelmesine 3 gün, gelmesine 1 gün yani. Arkadaşlar 3000 pizza diyor. Oha, 1000 TL nerede? Yani arkadaşlar yanlışlıkla bir şey yaptım. Dükkandan bakıyorum böyle yeni gelen korkunç diyor. Yok ya, bir şey alınmıyor. Arkadaşlar şimdi bir el daha oynuyoruz. Kaç inşallah kazanırız. Uykum var. Bu arada siz de benim gibi savaşçıysanız söyleyin. Sabah erken uyanıyorum. Okula gittiğim için de çok video atamıyorum. Ama yani bazenleri hiç video atmıyorum boş zamanlarımda. Çünkü ne atacağımı bilmiyorum ya. Oyun çok yok. O indirirsem de format atmadan önce tabletime atmıştım format. Arkadaşlar bekleyin bir iki dakika. Birazcık ses geldi. Arkadaşlar bekleyin bir. Arkadaşlar yeniden geldik. Bir tane gol attılar. İki tane golleri oldu. Bir tane ses geldiği için şey yapamam. Arkadaşlar bekleyin. Ayak sesi geliyor. Arkadaşlar biraz ses gelecek burada. Çünkü kedi bir şey çıkarıyor. Yine mi kaybettik ya? Neyse bu oyun modunu oynamayalım arkadaşlar. Çünkü oynamayacağım. Arkadaşlar kulübüme gelin.
Abi bunu kaldıramıyor muyuz ya? Neyse. Arkadaşlar kulübüme gelmek istiyorsanız gelin. Yani kulüp hiç hareketli görünmüyor. Kulübüme katılın. Ben bir sürü kişinin katılmasını bekliyorum. Lütfen herkes benim kulübüme katılsın. Yukarıdaki mid yazan şeye tıklı, mid yazıyorsunuz kulüp araya. Sonra böyle bir ateşli bir sembol çıkıyor. Ona basın. Bir kişi. Ben bir kişiyim. O yüzden bekle, onayla. Söyleyeyim. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oynayalım da. 18. olduk. Knockout. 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 Arkadaşlar çok güzel oynayacağıma eminim knockout'ı. O sırada ilk ben eğleniyorum. Yani bence iyi oynayacağım. Arkadaşlar bakın. Şu aksesuarı aldıysanız ultiniz buraya kadar dolacak. Sonra aksesuarı vuracaksınız. Aksesuarla birlikte ultiniz doluyor. Yani bu kadar kolay oluyor. Lan bul ne kadar çok buldu. Vurdu. Buldu diyorum. Gerizekalı. Ay. Ölüyordum ha. Ay yo. Ölüyordum. 580 canlı. Ay içim gitti. Görev tamamladık mı? Tamamladık. Arkadaşlar ne açıyoruz? İnşallah efsanevi gelir ya. Arkadaşlar bu arada efsanevi çıkarma taktikleri biliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Süper Ender çıktı. Oy, mücevher geldi ama iyi yani. Kostümleri falan bakalım kaç mücevher. Mücevherlik kalmamış yani. Tataka. Bu nasıl Edgar ya? Edgar'ın efsanevi kostümü bu mu? Bir de bu. Yok, bu gizemli kostüm. Peki ya bu? Bu da hırsız Edgar'dır. Hızlı hızlı silahşör Edgar'mış. Şimdi arkadaşlar knockout da bittiğine göre savaş topu 2-2. Bunda güzel bir karakter falan yapılabilecek. Mortis aslında şey alabilirdik Bravo Kane'de. Ama yani başka karakter yok. Alınacak. Alınacak karakter yok karakter. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta bildiğiniz hileler varsa söyleyebilirsiniz. Ben yaparım.
Sizin yapmayacağınız hileleri falan ben yapabilirim. Ya bu Poco oyunda değil. Poco Poco. Neyse espri. Ya bak. Şu Frank'i görüyorsunuz. Onu öldürmek istiyorum. Ama ölmüyorlar. Tamam. Ya ben nasıl bir şey yapayım ya? Hareket yapacağım diye. Gol atamadım ha. Bir o gelsin. Max çok iyi oynuyor. Poco oyunda değil. Abi ya Poco oyunda değil. Bana Poco vermeyin. Poco Moko Pico Mo. Poco hiç güzel değil. Arkadaşlar bu arada video devam ediyor mu diye bakacağım. Bir de video şu an bir dakika durduruyorum. Arkadaşlar yeniden geldik. Şimdi oynuyoruz. Şu Kenji hali değil de. Ya nasıl ona değdi? Kenji gelecek üstüme. Kenji gol attı. Bu kurtaramaz ki. Frank kurtar. Aa! İlk defa Kenji öldürdü. Ne? Nasıl gol attılar lan? Oha! Oha, ultisi nara doldu. Demek ki ben de bir tane atacağım. Ultisi doluyormuş. Neyse oyna. Kurtar ana. Yine kaybettik. Bu savaşçıyla mı oynasak ki? Arkadaşlar bir iki dakika bekleyin, şu an ben oynayayım. Karakter seçeceğim. Çift hesaplaşmada Brock seçseydim güzel olurdu. Chest seçeceğim. Bunda da şu Frank bir tane güzel gitmez mi? Değişir. Dişi Frank. Dişi Frank. Dişi Frank. Neyse arkadaşlar boş verin. Dişi. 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 Dişi Frank. Neyse hiçbir şey olmaz ya. Poco benim öldürürse yani yuh yani. Öldüremez. Colt beni öldürür ama canım azsa öldürür tabi.
Bir tane bile vuramadı. Tamam. Mortis sen onu öldür. Yani güzel oldu. Oradan şut çekseydim bence olmayacak. Öldün mü? Geberdi. Arkadaşlar neyse. Seviyor. Karakterler seviyor şu an onlardaki. Bir de Frank çok yavaş vuruyor. Sen git. Bak o bilerek veriyor. Çünkü o vurmasın diye. Ben de buna kandım değil mi? Ultimi orada boşa kullandım ya. Neyse. Neyse bir şey olmaz ya. Gol attık. Sonuçta gol attık yani. Görev tamamladık mı? Yok. Arkadaşlar bir el daha mı oynasak? Görevim var da. Destansı. Kostüm de verebilirdi yani. Karakter vermesi imkansız. En çok destansı istediğim karakter. Evet arkadaşlar bir sürü var. Vallahi göstereceğim hepsini. Piper, Piper, Bibi, Nani, Bea. Ne dedi? Arkadaşlar bir şey dedi orada. Orada ben videoyu izleyince durduracağım, okuyacağım o yazıyı. Arkadaşlar şimdi burada Griff çok yok ama Grom var, Grom çok iyi. Gale var. Bonnie var. Belle var. Ash var. Lola var. Sam var. Mandy var. Mace var. Hank var. Pearl yok. Larry ve Lawrie var. Angelo var. Berry de var. Yani bir sürü karakter. İki tane falan tek istemiyorum.
Neyse. Diğer oyun moduna geçeceğiz arkadaşlar. Galiba tümünü oynamayacağız. Şuradaki savaş topunu da oynayıp bitireceğim videoyu. Çift hesaplaşma. Tek oynayacağız. Bro seçiyorum. Ben Brock'la güzel oynuyorum arkadaşlar ya. Siz bana karışamazsınız. Ne? Birkaç dakika içinde bakım için kapanacak bu. Bitene kadar yeni savaşçı başlatılmaz. O zaman mecbur Frank'le mi oynayacağız? Arkadaşlar niye oynamıyor? Arkadaşlar yine o şey mi oldu? Bir dakika. Bir şey mi geldi? Ay durun. Şuradan biraz şey sileyim. Allah. Tamam arkadaşlar bir daha girdim. De. Bakım molası mı gelecek? Bakım molası. Mola. Belki gelir çünkü geliyor bazen. Arada sırada bakım molası geliyor. Mola. Gelmezse de yani niye oynamıyoruz? Geldi mi? Geldi mi? <gasps> Ha, arkadaşlar bir durun. Bir durun. Birazcık ses çıkarmış olabilirim. Bekleyin arkadaşlar. Kardeşim okuldan geldi de babam aşağıda bekliyor onu. Bence babam bekliyor. Ama ben unutuyordum arkadaşlar. Unutsaydım şimdi bir saat ağlayacaktı da. Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Hepinize şimdiden görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.